Merhaba arkadaşlarım. Tekrar mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün de közlenmiş, patlıcanla közlenmiş biber, kapya biber ve domatesim var arkadaşlarım. Biberle patlıcanlar közlenmiş, domateslerimi fırında böyle yaptım, pişirdim. Şu üstünü böyle şu kabuklarını soyacağım. Şöyle arkadaşlarım. Biraz böyle biber, birkaç patlıcan, üçünü bir araya koyacağım arkadaşlarım. Kışın ya da işte ne zaman tüketirsek üçü bir olduğu zaman daha lezzetli oluyor salatasını yaptığımız zaman arkadaşlarım. Size de tavsiye ederim. Böyle çok güzel oluyor. Üçünü bir doğruyorum arkadaşlarım. Çıkarıyorum. Deepfreeze'e atacağım. Birkaç saat önce çıkarıyorum. Ondan sonra doğruyorum arkadaşlarım. Üçünü ayrı ayrı poşetleyeceğim şimdi, göreceksiniz. Doğruyorum. Soya sosu, işte sumak, ne koy, nar ekşisi çok yakışıyor. Zeytinyağı, limon, sirke arkadaşlarım ve sarımsak rendeliyorum. O şekilde arkadaşlarım salatasını yapıyorum. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim size de. Şimdi buzdolabı poşetlerimi paylaştıracağım. Domateslerimin kabuklarını soyayım ilk önce. Biraz soğudu. Soğumasını bekledim. Şöyle gördüğünüz gibi biberlerim, patlıcanlarım. Şöyle arkadaşlarım şimdi domateslerimi soyayım bir güzel. Evet, domateslerimi soydum. Bu çöp yerlerini kestim arkadaşlarım. Kabuklarını soydum. Bu şekilde şimdi poşetleyeceğim. Önce patlıcanlarımı poşetleyeceğim. Böleceğim. Paylaştıracağım yani. Kızıma da vereceğim çünkü. Ne kadar çıkarsa paylaşacağız. Evet. Şöyle 1, 2, 3 tane patlıcan. Şöyle biraz da biber. Şimdi hemen kapatmayacağım arkadaşlarım. Size göstermek için şöyle. Ve şimdi domatesler küçük olanlardan ikişer tane koyacağım. Büyük olandan birer tane. Bu şekilde. Evet, domatesleri önce koymaya karar verdim. Patlıcanların arasına koyacağım. 2, yine 3 tane patlıcan. Patlıcanlar küçük küçük arkadaşlarım. Ve şöyle biber. Biberler hep parçalandı ama olsun, önemli değil. Onlar zaten Parçalansın, bir şey olmaz. Normaldir parçalanması. Sizler kilitli poşetlere koyabilirsiniz arkadaşlarım. Yani buzdolabı poşeti böyle de ben bağlayacağım. Sizler kilitli poşetleri daha da güzel oluyor. Benim evde bunlar var diye. Şöyle domatesimi. Arkadaşlar muhakkak deneyin. Tam zamanı şimdi. İnanın çok lezzetli oluyor bu şekilde. Parça pinçik oldu ama olsun, çok güzel. Köz patlıcan arkadaşlarım. Evet, bu şekilde hazırlayacağım. Daha sonra sizlerle paylaşacağım. Evet, 6 poşet çıktı. Şöyle havasını aldırarak bağlıyorum ve benim buzdolabımda koku çıkmıyor ama arkadaşlarım, işi garanti almak için yine buzdolabı poşetine koyacağım. Tekrar geçireceğim. Şöyle domateslerim arttı diye birer tane daha ilave ettim. Üçer tane oldu. Evet. Kızımla bize üçer tane. Böyle az göründüğüne bakmayın arkadaşlarım. Böyle doğrandığı zaman çok çoğalıyor yani. Ben soğan ilave etmiyorum ama bazıları soğan ilave ediyor. İşte dediğim gibi nar ekşisi, yağ, sarımsak yaptığımız zaman salatasını arkadaşlarım çok yakışıyor. Limon, sirke. Çok da lezzetli oluyor. Tavsiye ederim hepinize.
Evet, gördüğünüz gibi 6 poşetim çıktı arkadaşlarım. Böyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Sağ olun, teşekkür ederim. Ben de sizlere elimden geldiğince izliyorum her zaman söylediğim gibi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlarım hepinize. Sağlıklı kalın.